Anne bırakmasam olur mu?
Zeynep. Ya Zeynep, sen neden yavruları alıyorsun kucağında uyutuyorsun? Yazık, onları annesinin yanından ayırma lütfen.
Ya anne çok tatlı değil mi?
Ya tamam çok tatlı ama yani bunun annesinin yanında olması lazım anneciğim. Hadi anneciğim götür.
Anne bırakmasam olur mu?
Bir dur, o niye öyle yapıyor?
Rüya giriyor.
Zeynep rüya mı görüyor?
Evet.
Zeynep gerçekten rüya mı görüyor acaba? Kız fıstık.
Uyandı galiba. Anne şunun cebinde mi?
Zeynep, ben korkmaya başladım. Hayır, onu götürür müsün lütfen? Hayır, hemen hemen annesinin yanına götür hadi.
Ya ben... Hadi yatalım kedicikler.
Kediler yok. Olamaz. Nerede bu kediler? Anne, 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 anne.
Ne oldu Mehmet Akif, bir sakin ol. Ne oldu anneciğim?
Anne, anne kediler yok.
Kediler mi yok? Mehmet Akif, küçücük kediler nereye gidecek?
Anne bilmiyorum, orada kaybolmuşlar.
Nasıl kaybolmuşlar Mehmet Akif? Beni korkutma. Küçücük kediler yavru, onlar nereye gidebilir? Nereye gidebilirler anneciğim? Onlar daha yürümeyi bile bilmiyorlar. Aa, kediler yok. Anneleri burada ama kediler yok. Ya bu nerede bu kediler? Mehmet Akif, küçücük kediler nereye gider?
Anne ben de bilmiyorum.
Baktın mı her yere? Nerede yavruların? Masanın altında. Hayır, burada da yoklar. Mehmet Akif, Zeynep'e mi sorsak? Zeynep belki görmüştür kedileri.
Anne Zeynep orada uyuyor, çok sessiz olalım.
Mehmet Akif, Zeynep uyuyor mu? Mehmet Akif, Zeynep.
Evet, anne, orada uyuyor.
Mehmet Akif, Zeynep bu saatte uyumaz.
Ya Zeynep, ne yaptın sen? Ya inanmıyorum Zeynep, sen bu kedileri yatağına mı koydun?
Ya anne.
Ya biz sabahtan beri kedileri arıyoruz Zeynep ya.
Ya ben bugün kedilerle uyumak istiyorum.
Anneciğim ben sana söylemiştim, bunlarla uyuyamazsın. Çünkü bunların annesinin yanında uyuması gerekiyor.
Ama baksana benim yanımda
Ya bak şuna bak bak bak.
Koymayalım ya, koymayalım.
Hayır al Mehmet Akif al.
Koymayalım. Bunu ben alacağım.
Zeynep sen de al.
Hayır hayır. Ben alayım istemiyorum.
Hadi gel. Al gel, annelerine götürmemiz lazım. Bak nasıl miyavlıyorlar.
Anne ver onu ona.
Anneciğim sen şunu al. Sen de al bir tanesini Zeynep.
Ben bunu alacağım.
Düşecekler şimdi yataktan. Gel anneciğim gel gel gel. Bu Zeynep abla sizi kaçırdı mı?
Evet.
Ha? Zeynep, Zeynep sen kedileri kaçırdın mı? Ağlama anneciğim, ağlama ağlama. Gel gel gel. Al kızım yavrularını getirdik. Zeynep abla kaçırmış senin yavrularını. Seni gidi yaramaz Zeynep seni.
Yine bak ama.
Ya koy yerine hadi. Bir daha da sakın böyle bir şey yapma. İyice büyümeyene kadar bu annelerinden ayrılamaz bunlar. Tamam mı?